Merhaba sevgili arkadaşlar. <clears throat> Efendim, okullarımızda Atatürk ilkeleri diye çocuklarımıza anlatılan fakat aslında İslam imanının, amentünün yerine konulan C H P'nin altı okundan laiklik ilkesini anlatmaya devam ediyorduk. Bunlardan neydi? Laiklik ilkesi diye çocuklarımıza okullarda anlatılan birinci bölüm neydi? Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıydı. Onu <clears throat> geçen programımızda anlatmıştık. Normalde İslam akidesine göre din ile devlet işleri kat'i surette birbirinden ayrılamaz. Kim ki din ve devlet işleri birbirinden ayrılmalıdır derse imanı giderdi. İslam alimlerinin efendim görüşlerini sizlere aktarmıştık. Bugün de yine çocuklarımıza laiklik ilkesi kapsamında anlatılan ibadet, din ve vicdan özgürlüğüdür diye öğretilen laiklik ilkesi. Evet, ibadet, din ve vicdan özgürlüğüdür. Yine laikliğin en büyük savunucusu C H P'nin <clears throat> Genel Başkanı Kılıçdaroğlu da ne diyordu? Laiklik inanç özgürlüğünün teminatıdır. Din, vicdan ve inanç özgürlüğünün teminatıdır. Peki sevgili arkadaşlar, bu böyle mi olmuştur? Kemal Paşa Osmanlı'ya darbe yapıp Osmanlı'yı yıktıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduğunda gerçekten Müslümanlara din ve vicdan özgürlüğü mü vermiştir? Eğer din ve vicdan özgürlüğü ise, bu laiklik dedikleri nesne din ve vicdan özgürlüğü ise, niçin Müslümanların bin yıldan beri kullandığı İslam harflerini değiştirip Latin harflerini getirdiler? Hiç kullanılmayan Latin harflerini niçin getirdiler? Niçin <clears throat> Kur'an-ı Kerimleri yasakladılar? Kur'an-ı Kerim okumayı büyük bir suç kapsamına aldılar. Kim ki Kur'an-ı Kerim okursa onu hapislerde süründürdüler, karşı gelenleri idam ettiler. Niçin? Niçin Kur'an-ı Kerim mağaralara, kuyulara atıldı? Halihazırda yine bunun birçok şekilde işte fotoğraflarını, mağaralara atılan Kur'an-ı Kerim'in fotoğraflarını sizlere göstermiştik. Niçin e, o gün gazeteler eğer din ve vicdan hürriyeti ise bu şekilde Müslümanları e, süpürgeyle temizleyen efendim bir pislik olarak gördüler? Bunların sadece e, din ve vicdan özgürlüğü dedikleri şey Hristiyanlara ve Yahudilere olan bir e, özgürlük müydü? Niçin din adamlarını bu şekilde aşağıladılar?
Niçin ezan-ı Muhammedi'yi orijinalliğini bozup Tanrı uludur, Tanrı uludur diye bağırttırdılar? Niçin Müslümanların bin yıldan beri kalmış olan camilerini, altı yüz yıllık, beş yüz yıllık camilerini, mescitlerini on kuruşa, yirmi beş kuruşa sattılar? Yani bu vicdan özgürlüğünden dolayı mıydı? Din özgürlüğünden dolayı mıydı? Niçin Müslümanlara efendim sarık kullanan, kendi sünnet olduğu için sarık kullanan veya takke kullanan Müslümanlara illa bir Hristiyanlık ve Yahudilik nişanesi olan, emaresi olan şapkayı zoraki giydirdiler? Ve şapka giymediği için, şapka kanununa muhalefet ettiği için Şalcı Bacı denilen bir kadını dahi astılar. Ömer Faruk Efendi'yi şapka kanunundan daha önce öldüğü halde mezarından çıkıp tekrar o mezarlığın e, üzerindeki bir ağaç dalına niçin astılar? Niçin? Niçin bu millet efendim e, domuzu haram bildiği halde domuza alıştırmak için işte o günkü gazetelerde domuz çiftlikleri kurdular. Bu milletin D N A'sını değiştirmek için niçin e, domuz yedirmeye çalıştırdılar? Bunlar din ve vicdan hürriyeti miydi? Din ve vicdan hürriyeti için mi yapıldı? Arkadaşlar, tamamen propagandaya dayalı laiklik rejimini, laiklik aslında nedir? Bizim İslamiyet'e uymayan. Eğer bir Müslüman beş vakit namazını kılıp da ben laikim diyorsa nedir? Bu küfre girmiştir. Müslüman, Müslümandır. Müslüman İslam'ın imanına inanır. Amentü'ye inanır. Amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'tu ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh der. Yani Allahu Teala'ya, Allahu Teala'nın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerrin Cenab-ı Hak'tan geldiğine inandım der. Buna iman eder. İşte bugün laikliğin din ve vicdan hürriyeti olduğunu savunan C H P'liler ve o günkü Osmanlı karşıtları ne yapıyorlar? Efendim işte biz de Allah'a inanıyoruz. Peki o zaman niçin değiştirdin? Bu e, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, devletçilik, efendim halkçılık e, diye Bu ilkeleri, Atatürk ilkeleri diye e, dayatmış olduğunuz hususları Amentü'nün yerine niye geçirdiniz? Demediler mi? Efendim din yok, milliyet var. Haşa Allah yok, cumhuriyet var. Yani haşa bu ilkeleri adeta ne yaptınız? Ee, İslam'ın emirlerinin yerine, İslam'ın ilkeleri yerine bu millete dayattınız. Peki o gün efendim geçti, tamam o gün e, öyleydi. Devleti oturtmak için efendim yeni kanunlar çıkmıştı. Bu kanunları oturtmak için öyle bir zorlama yapıldı deniyor. Ve bunu e, birçok C H P'li de kabul ediyor. Ama yeni gençlik bilmiyor sevgili dostlar. Hala okullarımızda bu laiklik ilkesi bu şekilde allanıp pullanarak anlatıldığı için çocuklarımız Çalcı Barcı'nın şapka kanununa muhalefet ettiğinden dolayı asıldığını bilmiyor. Bu millete zoraki şapka efendim giydirildiğini bilmiyor. on kuruşa camilerin, yirmi beş kuruşa mescitlerin satıldığını bilmiyor. Bilmiyor. Bunu öğretmek kimin görevi? Tarihçilerin görevi. Şimdi bizim gibi belki e, bir avuç arkadaş, bir elin parmaklarını geçmeyen arkadaş serden geçti. Bu konuları anlatıyoruz. Ama öyle yorumlar geliyor ki, diyor ki işte e, sen diyor tabii e, saraya yalakalık yapıyorsun. Saray seni yönlendiriyor. Hangi saray yönlendiriyor hemşerim? Ben daha sarayın yolunu bilmiyorum. Benim siyasilerle işim olmaz. Ben gidip kimseye yalakalık yapmam. Cumhurbaşkanı da olsa, efendim meclis başkanı da olsa, parti başkanı da olsa, kim olursa olsun tarihe ve milli değerlerimize karşı bir e, hareketini görürsem onu tenkit ederim. Ve bizim herhangi bir şekilde birisiyle irtibatlı gösterenler, lütfen banka hesaplarımızı açık, gidin bakın. Bankalar, banka hesabımıza gelen tek kuruş bir para var mı? Veya bize herhangi bir şekilde bir destek var mı? Bunu araştırın lütfen. Bakın. Biz sadece imanımızın gereği olarak tarihimizden gelen Türk İslam değerlerini savunmak maksadıyla ve milletimize vurulan darbeyi anlatıp gelecekte çocuklarımızın bu darbelerden tekrar efendim etkilenmemesini sağlamaya çalışıyoruz. Tarihin to- tozlu sayfalarını açarak gerçek yönlerini anlatmaya çalışıyoruz. Peki o dönemde tamam. Ya işte yeni bir devletti. Efendim bu zulümler yapıldı. Doktor Rıza Nur'un ifadesiyle beş yüz binden fazla Müslümanı katlettiniz, öldürdünüz. Ama bu arada laiklik ilkesini kime uyguladınız? Hristiyanlara ve Yahudilere uyguladınız. Ee, onların hiçbir şekilde etkilenmediği din adamları da, efendim o <clears throat> Yahudiler ve Hristiyanlar da, ama Müslüman <clears throat> her türlü zulmü yaptınız. Peki bugün yapılmıyor mu?
Eğer laiklik varsa, laiklik varsa, laiklik de din ve vicdan hürriyeti ise, kardeşim ben Müslüman olarak Cuma günleri benim bayramımdır. Hadis-i şeriflerde ve ayet-i kerimelerde Cuma günü taltif edilmiştir. Cuma günü yapılması gerekenler bellidir. Cuma günü ne olması lazım? Müslümanın tatili olması lazım. Ve Müslümanın rahat bir şekilde hiç kimseden e, izin almadan Cuma namazına gitmesi gerekir. Bugün devlet memurları veya şirketlerde çalışanlar Cuma günleri bu bayramı idrak edebiliyor mu? Cuma namazlarına gidebiliyorlar mı? Ha, bu hükümet döneminde belki bir inisiyatif kullanılıyor, yöneticiler gönderiyorlar. Ama bu hükümet değişip tekrar bir C H P geldiği zaman o devlet dairelerinde cuma namazına gidenlere kan kusturulmayacak mı? Nasıl olacak bu? Niçin Hristiyanların kutsal günü olan pazar günlerini tatil yaptınız? Yahudilerin kutsal günü olan cumartesi günlerini tatil yaptınız? Onlara bu din ve vicdan hürriyetini verdiğinizde Müslümanların kutsal günü olan, bayramı olan cuma günlerini mesai günü yaptınız. Ve bugün milyonlarca çalışan hem e, kamu sektöründe hem de özel sektörde çalışan insanları oradaki efendim amirlerinin inisiyatifine bıraktınız. Bu mu din ve vicdan özgürlüğü? Bugün din eğitimi ilahiyat fakültelerinde, İmam, İmam Hatiplerde e, devletin yetkisi altındadır. Şu anda dini anlatan kim? Devlet. İlahiyat fakültelerinde. İlahiyat fakültelerinde yetişen gençlere gerçek İslam'ı anlatmak yerine Cemalettin Afgani'nin sapık, efendim işte e, Kur'an'ı yaşamalıyız, Kur'an'ı uygulamalıyız e, safsatasından yola çıkarak niçin mealciliği, efendim Türkçe Kur'an'ı e, zorluyorsunuz? Niçin on dört asırdan beri gelen İslam akidesini, İslam inancını çocuklarımıza öğretmiyorsunuz da her birisini birer papaz yapıyorsunuz? İslamiyet'e düşman yapıyorsunuz. Bugün en büyük din düşmanlarının işte ilahiyat fakültelerinden çıktığını görüyoruz. Orada gerçek manada İslam'ı savunan ehl-i sünnet ve cemaat itikadına mensup olan öğrencilerin ilahiyat fakültelerinde ve imam hatiplerde hangi zorluklarda karşılaştıklarını hep beraber görüyoruz. Yani bu mudur din ve vicdan özgürlüğü? Niçin benim ecdadımın Akşemseddin Hazretlerinin, Molla Gürani Hazretlerinin efendim anlatmış olduğu, İmam Gazali Hazretlerinin anlatmış olduğu dini bana öğretmiyorsunuz, çocuklarımıza öğretmiyorsunuz?
Sultan Abdülhamit Han kendi tebaasının imanını kurtarmak için ne yapmıştı? Dağ köylerine bile efendim mızraklı ilmihal dağıtmıştı. Niçin siz kaldırın madem bütün o efendim e, papazların yazdığı, e, İslam düşmanlarının yazdığı kitapları ilahiyat fakültelerinden efendim İslam felsefesi diye, İslam sosyolojisi diye efendim çocukların imanını bozan, kafalarını karıştıran kitapları sadece mızraklı ilmihali anlatın. Sadece Kur'an-ı Kerim yaz, okumayı öğretin, hadis-i şerifleri öğretin. Kaldırın onları. Madem ki din ve vicdan hürriyeti varsa hakiki Müslümanın öğrenmesi gereken bilgileri öğretin. Madem ki din ve vicdan hürriyeti varsa bugün e, kişinin <clears throat> ferdi olarak yaptığı ibadetler vardır. Evet, ben namazımı ferdi olarak kılarım. Orucumu ferdi olarak tutarım. Zekatımı ferdi olarak veririm. Ama <clears throat> faizden ferdi olarak kurtulmam çok zor. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz faizin en hafifi kişinin anasıyla zina etmesinden daha büyük günahtır buyurmuyor mu? Şimdi devlet olarak, devlet olarak sen beni faiz belasından kurtaramazsan ben kendi şahsi olarak nasıl kurtulacağım? Bu benim inancım değil mi? Peki faiz inancından dolayı benim bu imanımı, inancımı kim güvenlik, güvence altına alacak? Osmanlı ne yapıyordu? Selçuklu vatandaşını, Müslümanları faiz günahından kurtarıyordu. Ama bugün maalesef bunu kurtarmamız, kurtulmamız çok zor. İşte onun içindir ki Allahu Teala ve huve mülkü semavati vel ardı. Allahu Teala o Allah ki yerlerin ve göklerin Rabbidir. Bütün mülk, bütün kainat onun mülküdür buyurduğu halde aman ha sen Allah'ı efendim dünya işlerine karıştırma. Ya kardeşim, yarın Cenab-ı Hak kabre indiğim zaman ne yapacak? Bütün bunları benden soracak. Faiz yedin mi? Efendim şüpheli herhangi bir şey yedin mi? Bey ve şira ilmine uygun hareket ettin mi? Yani İslamiyet'in bir alışveriş ilmi vardır. Bir şeyi alırken, verirken o ilme riayet etmek lazımdır. Sen devlet olarak laiklik kisvesi altında benim bu hürriyetlerimi kısıtlamadın mı? Ben yarın Cenab-ı Hakk'a ne cevap vereceğim? Aha diyelim ki sen e, inanmıyorsun, inanmadın, Müslümanları yönettin ve uydurduğun laiklik işte din ve vicdan hürriyetidir dedin. Ama bunları e, nazara itibar almadığın için benim harama işlememe sebep olduysan, Aynı şekilde içki. Kardeşim ne yapıyorsun? Herkes içki. Tamam. Osmanlı'da da e, Müslüman olmayanlar, kafirler içki içerlerdi. Ama hiç kimseye şiddet uygulamazlardı. Hiç kimsenin canını yakmazlardı. Bugün toplumda yaşanan şiddet olaylarının, o zavallı kadınların öldürülmesi hadisesinin müsebbibinin hemen yüzde doksan dokuzu içki değil mi? Trafik kazalarının yüzde seksen dokuzu içki değil mi? Siz bu içkiyi, efendim Allahu Teala'nın men etmiş olduğu, yasaklamış olduğu bir içkiyi beni rahatsız ederek, benim çoluğumu çocuğumu rahatsız ederek efendim içerseniz, toplumda huzuru bozarsanız bu din ve vicdan özgürlüğünün teminatı mıdır? Nasıl teminattır? Gidiyorsun sen efendim yok ben içki içmiyorum diyorsun. Gidiyorsun bir Müslüman evladını e, talip oluyorsun. Bunun boyu, boyu güzel, bosu güzel diye evleniyorsun. Ama evlendikten sonra sarhoş olup içip o kadıncağıza kan kusturuyorsun. Bunu Allahu Teala yasak etmiş, men etmiş. Uyuşturucu. Uyuşturucu yine Allahu Teala'nın men ettiği bir şey olduğu halde ne yapıyorsun? Toplumda serseri mayın gibi altı yedi milyon tane uyuşturucu müptelası var ve onlar ne yapıyorlar? Müslümanların huzurunu bozuyorlar. Müslümanların huzurunu bozmaya sen ne hakkın var, ne salahiyetin var? Böyle bir laiklik olur mu? Kumar. Allahu Teala'nın yasak etmiş olduğu kumarı sen devlet olarak serbest bırakırsan, kumarhaneler açarsan, o kumarhanelerde efendim o Müslümanlar gidip bütün varlıklarını kaybedip çoluğunu çocuğunu dışarıda bırakırsa, perişan olursa bu nasıl bir din ve, din ve vicdan hürriyetidir? Müslümanın din ve vicdan hürriyeti böyle mi sağlanmış olur? Milli kumar diyorsun işte, ne yapıyorsun? Bizatihi devlet eliyle milli piyango diyorsun. Herkese kumar oynattırıyorsun. Milyonlarca insanı efendim harama teşvik ediyorsun. Bu mudur vicdan hürriyetinin teminatı? Arkadaşlar, gerçek din ve vicdan hürriyetini sağlayan İslamiyet'tir. on dört asırdan beri, on dört asırdan beri bir tek Müslümanların yıkmış olduğu kilise veya havra gösterebilir misiniz? altı yüz yirmi dört yıllık Osmanlı döneminde kafirlerin kiliselerinin yıkıldığını, efendim kafirlere din ve vicdan konusunda, efendim inanç konusunda herhangi bir zorlama yapıldığını gördünüz mü? Yapılmaz, mümkün değildir. Niye yapılmaz? Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur.
Yani ne demektir bu dinde zorlama yoktur? Eğer bir kafirse birisi, Hristiyansa, Yahudiyse, maymuna tapıyorsa, horoza tapıyorsa ona diyeceksin ki lekum dinukum veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Yani sen ona illa Müslüman olacaksın diye zorlamamıştır, zorlanmamıştır. Ama ne zaman ki İttihatçılarla birlikte, Tanzimat'la birlikte gizli Yahudiler, Sabatayist Yahudiler Müslüman milletin idaresini ellerine aldılar. O günden itibaren ne yaptılar? Devamlı hileyle, desiseyle, Müslümanları kandırarak, Müslümanların inancını bozarak, itikadını bozarak devlet yönetiminde ne yaptılar? Müslümanlara zulmettiler. En son darbeyi de işte yine Jack Hami'nin itirafına göre e, Kemal Paşa ve bütün avanesinin Yahudi olduğunu ifade ediyordu. Ve ne yapmıştır? İslam'a ait ne kırıntı varsa, hangi bir hüküm varsa o hükümleri ortadan kaldırmayı kendilerine vazife bilmişler. Ama bugün cehaletten dolayı insanlar çıkıyor, işte dün yine Facebook'ta paylaştım. Sokak röportajları yapıyor gençler. Efendim laiklik mi, şeriat mı? Hemen hemen tamamı herkes diyor ki e, laiklik. Peki laikliği biliyor musun? Bilmiyor. Şeriat nedir biliyor musun? Bilmiyor. Ama adam ben Allah'a inanıyorum diyor. Baktığın zaman Türkiye'de nüfusun yüzde doksan sekizi ben Müslümanım diyor. Dedem diyor benim müftüydü, hacıydı, bilmem neydi, hocaydı. İyi kardeşim, peki o zaman öyleyse Müslümanın din ve devlet işleri ayrı olamaz. Müslüman laik, laik olamaz. Nasıl ki Amr bin Hişam, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ona vermiş olduğu künye neydi? Ebu Cehil. Ebu Cehil de senin gibi laikliği savunuyordu. Yani Allahu Teala ne yapsın? Gökte dursun, yerde bizim işlerimize karışmasın. Biz istediğimiz gibi her türlü menhiyat işleyelim. Her türlü kötülüğü yaparım, yapalım. Efendim her türlü günahı işleyelim. İstediğimizi asalım, istediğimizi keselim. Ama Allah gökte dursun, bizim işimize karışmasın, dünya işlerine karışmasın diyorlar. İşte bugün dünyada parayı ellerinde bulunduran, imkanı ellerinden bulunan Yahudiler ne yapıyorlar? Ama ha, Allah'a karıştırma işimize. Biz dünya işlerini yapalım. Efendim siz yönetime karışmayın Müslüman olarak, Müslümanlar. Yönetim, biz sizi yönetiriz. Biz sizi yönetelim. Müslüman siyasete karışmaz. Peki yok efendim siyasal İslam. Bu adam siyas siyasal İslamcı. Ne demek siyasal İslamcı? Müslümanın fikri yok mu? Müslüman kendi evlatlarını, kendi milletini yönetme hakkına sahip değil mi?
İşte sevgili dostlar, bu e, meseleler çok ciddi meseleler ve belki sabaha kadar anlatsak bitmeyecek konular ama on beş yirmi dakikalık bu programlarda ana başlıklarını sizlere sunmaya çalışıyoruz. Demek ki bunların anlatmış olduğu laiklik, hani din ve vicdan hürriyetinin teminatıydı ama hiçbir şekilde Müslümanların din ve vicdan hürriyetinin teminatı değil. Halihazırda Müslümanlar laiklik dolayısıyla ne hürriyetlerine, ibadet hürriyetlerine de, inanç hürriyetlerine de sahip değiller. Onların yetiştirmiş olduğu mezhepsiz imamlar, mezhepsiz ilahiyatçılar kanalıyla Müslümanların itikadı bozulmaya devam ediyor. Müslümanlar istedikleri gibi cuma namazlarına gidemiyor ve yine aynı şekilde kurulmuş olan Hristiyan ve Yahudi sistemi aynen devam ediyor. Efendim, biraz düşün, düşünelim. Biraz tefekkür edelim. Bu meseleleri düzeltmek için ne yapalım? Kemal Arkun'a oradan işte efendim saraya e, gidiyor, sarayın adamı veya e, işte e, ne yapıyor? Bu adam bir e, küfrederek, söverek bu meseleler düzelmez. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın efendim.